Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nijerya Hava Kuvvetleri Komutanı Mareşal Amao 9 Aralık 2022 tarihinde yaptığı açıklamada, Nijerya Hava Kuvvetleri'nin ülke içerisindeki mücadele kabiliyetini artırmak için saldırı uçakları, helikopterler ve İHA'lar da dahil olmak üzere 54 yeni hava aracının teslim edilmesini beklediğini belirtti. Bu kapsamda Nijerya Cumhurbaşkanı Muhammadu Buhari, Leonardo üretimi 24 adet M346 eğitim uçağı, 6 adet T129 ATAK helikopteri, 2 adet Agusta 109 Tracker çok rollü helikopter ve 3 adet Çin yapımı Wing Loong 2 İHA'nın tedarikine onay vermişti. Nijerya ordusunun Türkiye'den Bayraktar TB2 İHA satın aldığı iddia edilmişti. Bu kapsamda Baykar'ın üretim tesisinden paylaşılan görüntülerde Nijerya bayrağının üzerinde olduğu Bayraktar TB2 SİHA'lar görülmüştü. Ovienus adlı Twitter kullanıcısı tarafından aktarıldığı üzere bir grup Nijeryalı pilot 2022 yılının Mayıs ayından beri Türkiye'de İHA pilotluğu konusunda eğitim almakta. Eğitimleri biten pilotların Nijerya'ya gönderildiği ve teslim edilecek TB2 SİHA'ların Kuzeybatı, Kuzeydoğu ve Kuzey Merkez'de konuşlandırılacağı belirtilmişti. Ek olarak 2 adet yer kontrol istasyonunun ve 6 adet Bayraktar TB2 SİHA'nın Ekim ayında Nijerya'ya teslim edileceği iddia edilmişti. 7 Eylül 2007 yılında Savunma Sanayi Başkanlığı ile imzalanan sözleşme çerçevesinde TUSAŞ ana yüklenici olarak platform geliştirme, sistem entegrasyonu, test ve doğrulama, seri üretim ve ömür devri lojistik desteği sorumluluğunu üstlendi. İlk uçuşunu 17 Ağustos 2011 tarihinde gerçekleştirmiş, test ve kalifikasyon süreçlerinin ardından ilk teslimat 22 Nisan 2014 tarihinde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na yapılmıştır. ATAK programı kapsamında, Türk Kara Kuvvetleri'ne 91 adet, İçişleri Bakanlığı'na 27 adet, Pakistan Kara Kuvvetleri'ne 30 adet, Filipinler Hava Kuvvetleri'ne 6 adet T129 ATAK helikopteri teslim edilecek.